Biz bir olduk. Diri olduk, iri olduk. Hep birlikte kenetlendik, inandık, güvendik ve hep beraber başardık. Bizlere inanan, bizlere güvenen abilerimizi, arkadaşlarımızı, esnaf kardeşlerimizin güvenlerini boşa çıkarmadık. Bu yolda bize yol arkadaşlığı yapanları saygıyla anmak istiyorum. En başta her daim yanımızda yer alıp işin başından sonuna her konuda bizleri destekleyen Sayın Belediye Başkanımız Muzaffer Külcü Beyefendi'ye şahsım ve kooperatifim adına teşekkür ederim.
Böyle bir esnaf topluluğuyla yol yürümeyi Allah bize nasip ettiği için Allah'a hamd ediyorum. Bunu başarabilen az şehir var. Değerli kardeşlerim, ben dükkanlarımızın hayırlı uğurlu olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Çalışmaları yürüten kooperatif başkanımıza, Nurullah kardeşime, Halit abiye, Okan kardeşime, Adnan kardeşime ve Sinan kardeşime teşekkür ediyorum.
Bir telefon kadar yakınımızda olan Çorum'umuzun geleceği için hiç durmadan çalışan Sayın Milletvekilimiz Ahmet Sami Ceylan'a teşekkür ederim. İhtiyaç duyduğumuzda kapılarını bizlere açan tüm Çorum milletvekillerine teşekkür ederim. Temel atma törenimize katılarak bizleri onure eden Sayın Adalet Bakanımız Bekir Bozdağ'a teşekkür ederim.
Adalet Bakanımız Sayın Bekir Bozdağ tören alanına teşrif etmişlerdir.
Olmazsa olmazımız değerli esnaf arkadaşlarımıza, kooperatifimizin saygıdeğer yönetim kuruluna, çok kıymetli çalışanlarımıza ve kısa sürede büyük işler başaran yüklenici firmamız Alka İnşaat'a teşekkürlerimi sunarım. Yol arkadaşlığımız esnasında geçirdiği kalp krizi nedeniyle hakkı rahmetine kavuşan değerli arkadaşım, kardeşim Adnan Akbulut'u rahmetle anıyor, sevenlerine başsağlığı diliyorum. Allah'ın izniyle Çorum'umuza kazandırdığımız bölgenin en büyük sivil toplum projesinin bitim aşamasına gelmiş bulunmaktayız. Güzel Çorum'umuza ve ülkemize kazandırdığımız bu eserimizle üretmenin keyfine vararak ülke ekonomisine ciddi katkılar sağlayacağız. Eserimizle ne kadar gurur duysak azdır. Biz bu eseri birlikte meydana getirdik, birlikte başardık. Bu onur hepimizin.
Yaşattığınız ve yaşadığım bu onurla, gururla sizleri sevgi ve saygılarımla selamlıyor. Daha güzel günlerde sizlerle birlikteliğimizin devamını Yüce Allah'tan diliyorum.